Merhabalar. Algoritma konusuna devam ediyoruz. Şimdi strateji göndermek ve strateji almaktan bahsedeceğiz. İlk etapta gene kısaca tekrarlayalım. IQ Algo menüsü altında hazır stratejiler seçeneği ile görmüş olduğumuz şu pencere açılır. Burada kullanıcı bazlı tüm stratejileri göndermek ya da almak mümkündür. Kullanıcı stratejileri, Explorer listesi ve kullanıcı indikatörleri olarak. Strateji almak için kullanacağımız buton şu üstteki butondur. Göndermek içinse her stratejinin en sağ tarafında yer alan şu üç noktanın altındaki seçeneklerden bir tanesi stratejiyi paylaş seçeneğidir. Buna tıkladığımız zaman şöyle bir pencere açılır. Şifreli ve gizli paylaşımdan daha sonra bahsedeceğiz. Şimdilik şifresiz diyorum. Bakın, stratejinin adı AA11. Ben buraya tamam dedim. Strateji adına aynı ismi vermek zorunda değiliz. AA deneme diyorum ve de kaydet diyorum. Şu anda stratejimiz masa üstüne kaydedildi. Masa üstüne bakıyorum. AA deneme adı ile görüyorum. Uzantısı MTX IQ. IQ içindeki algoritmaların tümünün uzantısı bu olacaktır. Bununla ilgili diğer detaylardan da birazdan bahsedeceğim. Öncelikle şunu bilelim. Ben kaydederken AA deneme adını aldım ama arka planda strateji kendi adını tutuyor, taşıyor. Strateji al deyip masa üstüne gelip AA denemeyi seçiyorum. Al dediğim zaman bakın bu isimde kayıtlı stratejiniz bulunmaktadır diyor. Neden? Çünkü AA11'di aslında onun orijinal adı ve almaya kalkıştığım zaman var olan bir strateji olduğu için üzerine tekrar yazıp silme riskini yaşamayalım diye bu şekilde bizi uyarıyor. Masa üstüne kaydetmiş olduğum başka bir stratejiyi almayı deneyeceğim şimdi. Mesela Tilson Stop diye bir strateji. Bakın al dedim. Gördüğünüz gibi geldi ve en üstte, en üst sıraya yerleşti. Benzer bir denemeyi Explorer tarafında deneyelim. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir detay var aslında. Göndereceğimiz stratejinin Explorer olduğunu biliyoruz. O zaman gönderirken normalde şuna dikkat edersek daha doğru yaparız. Şifresiz olarak seçtim.
Move, bakın adının üstüne zaten Cross Explorer diye koymuşuz. Move Explorer diye belirtiyorum. Kaydet diyorum. Alacağımız zaman bunun Explorer olduğunu bilmek bizim için bir avantajdır. Şimdi hazır olan bazı stratejiler var burada. Ben bunları gruplandırmıştım. Biz şu anda Explorer tarafındayız. Ben Explorer'dayken gidip bir indikatör almaya kalkarsam bakın uygun olmayan format dedi. Buna dikkat edelim. Aklımızda bulunsun. Dalgınlığımıza gelebilir. Tabii o zaman ona göre tekrar dikkat etmemiz ve denememiz gerekecektir. Bakın Explorer tarafına girdim. Başka bir var olmayan bir şey almaya çalışalım. Evet. Gördüğünüz gibi en üste geldi. Bir yandan kodlama içindeki isim konusundan da sürekli bahsederek o tarafta da bir alışkanlık kazanılmasını tercih ediyorum. Bakın script'i göster diyorum. Public class isim, orada gördüğümüz, bildiğimiz isim ve bunun bir Explorer olduğunu anlıyoruz. Kullanıcı indikatörlerine geliyorum. Mesela buna düzenle dediğim zaman bakın public class bununsa bir indikatör olduğunu anlıyoruz. Yani dosya olarak gönderebiliriz, alabiliriz. Stratejimi gönderiyoruz, Explorer mı veya ne alıyoruz? Buna dikkat etmemizde fayda var. Şimdilik hoşça kalın.